12-13 yıl geçmiş.
Evet.
O sırada evet dediğin gibi güzel yolculuklar da yaptık. Deprem sonrasıydı değil mi? Van'da Bir yıl bana ne diyelim manevi anlamda benim için de sadece sizin için değil sen söyledin.
Evet, evet, evet.
Bir ne diyelim minyatür bir cennet ortamı yaşattı. Televizyon almadık. Evimiz fena değildi belki ama sürekli kitap okuduk.
Evet, evet, evet.
Dostlarımız oldu, misafirlerimiz geldi. Yokluğu da varlığı da birlikte tattık. Gücümüz yettiğince zorda kalan insanlara yardım ettik. Ve bu arada benim belki korkudan dolayı 40 yıllık ehliyetim var ama şoförlüğüm yoktu.
Evet.
Ara sıra araba tutup birkaç arkadaş bu vesileyle neydi? Tayfur Bayraklı'nın kulaklarını çınlatmış olalım.
Evet.
Ergün'ün,
Evet.
Yıldırım'ın, Ercan'ın kulaklarını da çınlatmış olalım.
Evet.
Başta tabii Van Gölü Havzası olmak üzere değil mi?
Evet. Ahlat.
Adilcevaz, Bitlis, Ahlat olmak üzere oraları iyi ki görmüşüm.
Ahlat.
Olmak üzere öyle yolculuklarımız oldu. Yeni insanlar tanıdık, yeni beldeler gezdik, sohbet ettik, rızkımızı paylaştık, güzel kardeşlerle tanıştık. Daha sonra da yanılmıyorsam Batman'a, Diyarbakır'a uzanan bu vesileyle ufak böyle ne diyelim mini konferanslarımız oldu, konuşmalarımız, sohbetlerimiz oldu.
Evet, Diyarbakır'a. Mardin.
Birçok yere Mardin gibi, Bitlis gibi birçok yere de gitme imkanımız oldu. Hafta sonları birkaç günlüğüne de olsa çok şey öğrendim. Zaten öğrenmenin temel iki kaynağı var kadim zamanlardan beri. Biri kıraat, okuma, ikincisi de seyahat. Yani buna hayatı da etkileyebiliriz.